Aa, kaçın! Hepinize merhaba. Yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu sefer tek başımayım gene Mineplex sokaklarında, sokaklarında değil meydanlarında mini games oynayacağız. Farklı farklı mini gamesleri böyle gözüme çarpan değişik gelenleri tek tek oynayacağım. Öncelikle şu Dragon Escape'ten başlayayım. İnşallah kasmaz. En son sanki bunu denediğimde kasıyordu. Dragon Escape'i bir kez oynamıştık. Hatta ya oynamıştım yani. Hatta çekecektim. Kasıyor diye çekmemiştim. Bakalım kasacak mı? Kasarsa direkt ölüp dönerim zaten. Hop! Lan dur! Lan kalkamadım. Yapma, yapma, yapma. Hayır, hayır, hayır. Ulan be. Bir kez daha oynayalım. Kasmıyor. Ha yok, kasıyor. Gene kasıyor. Çok fazla şey olduğu için etrafta. Tamam, Dragon Escape böyle. <laughs> Ne çabuk bitti ya. Dragon Escape böyle. Yani hiçbir şey görmediniz ama böyle. Snake oynayalım. Bu ne? Sticker. Lan niye oynayamıyorum? Böyle mi gireceğim? Yok yok, tamam. Tamam, o zaman şey oynarım ben de. Super Paintball değil. Dead Tag. Bakayım nasıl bir şey bu. Bakalım Dead Tag oynayalım. Hem de öğrenmiş oluruz. Böyle çok sevdiğimiz bir şey olursa ara sıra oynarız onu da. Bakalım. Başlasın bir görelim. Runner Basher Kid. Bunun adı neydi? Unuttum, bir dakika. Girer girmez unuttum. Heh, Dead Tag. Tag. Tag takım olmak gibi bir şey değil mi? Yani tag. Neyse göreceğiz bakalım. Veya böyle eşleşme mi dokunma mı? Neyse anlarız şimdi. Bir girelim. Oyunu bir çözelim. Sonra başka şeyler var. Onları da oynayacağım. Lan Pikachu alırım aklına. Dur ha. 15 runner. Ha. Biz runners'ız. Tamam. Cheesers ne demek bilmiyorum. Herhalde bir tane kişi var. Onu öldürmeye mi çalışacağız? Cheesers. Muhtemelen onun ekstra yetenekleri falan olması lazım. Çünkü 14'e 1. Bakalım, bu çok keyifli geldi bana. Bu garanti çok güzel bir şeye benziyor. Bir anlayalım iyice. Neredesin ulan? Neredesin? Ha, takliye gireceksin. Banana. Muz takımı. E neredeler? Aha. Bu ne? Ulan uçuracağım seni. Uçuracağım seni. Oha oha oha. Yavaş vur. Yavaş vur. Yavaş vur.
Chisers'ım ben. Chisers'ım. Chisers. Chisers. Bak öldürdüm. Onu da Chisers yaptım. Muhteşem bir oyun. Muhteşem bir oyun. Cidden çok sevdim bunu. Selim abi müsait bir zamanda yakalarsam bunu oynarız Selim abiyle. Kesinlikle çok güzel. Bakın 14'e 1 başlıyoruz. Ölüyorsunuz o yaratığa. Sonra siz de bir Chisers olup yeşillere dalıyorsunuz. Şu an iskeletler olarak yardırıyoruz. Runners'lar nerede? Uçuracağım hepsini. Bir tanesini öldürdüm. Neredesiniz? Hop. Ödüm koptu lan. Bak bak bak. Lan seni yiyeceğim oğlum, dur. Şu tepeye bir çıkayım da ben. Bizimkiler niye kimseyi öldüremiyor? Ayıptır sorması. Niye yani? Millet oradan ok atıyor bize. Hani bizimkiler? Ha, onun tepesinde dur, indireceğim onu. Gel buraya gel. Benden kaçamazsınız. Ay, hıçkırık tuttu. Doğru yerde gördüm değil mi? Bunun tepesinde miydi? Bunun tepesine nasıl çıkarım? Uf tamam, 6'ya 4 oldu. Saklanmışlar. Böyle saklambaç gibi bir şey neredeyse bu. Tamam, yukarıdan vurabiliyorsun da çoğu kişi saklanmayı tercih edebiliyor. En azından bu evlerin içine. Sonra da uçuruyor. Heh, şuradan çıkayım bakayım. İyice bir göreyim. Ha, onun üstünde. Dur dur dur. Hop. Bizim takım öldürüyor hayret. Aha. Geliyorum. Geliyorum. Yiyeceğim seni oğlum. Oğlum seni yiyeceğim. <laughs> Abi iskelet olmak çok iyi. Ulan öldürmüşler be. Ben yiyecektim onu. Aha. Nasıl çıktı lan oraya? Oha. Nerede? Oha. Nasıl öldürdü? Ok atan da mı var bizden? Aha. Gel buraya. Gel buraya. Biz de aşağı düşsek de canımız gitmiyor. Onun önünü keseceğim. Ulan. İnsan bir bırakır be. 12. Aa, kazanmalıymış. Takım da işi değilmiş. En çok öldüren herhalde. Veya sona kalan mı? Yok, sona kalan. Adam sona kaldı galiba süre boyunca. Güzel, keyifli. Değişik ama biraz da aktif bir mücadele olabilirdi. Çok da şey olmadı yani. Niye böyle oldu anlamadım. Ben dönmek istiyorum. Lobiye dönmek istiyorum.
Lobiye dönmek istiyorum. İnşallah illa böyle döneceğiz ya. Hadi bakalım. eu.mineplex.com. Şimdi başka bir mini games oynayacağım. Ne oynasam? Snow Fight'ı biliyoruz. Böyle öğrenebileceğimiz Skywars'u yani onu direkt bir bölüm olarak oynarız. O çünkü bayağı keyifli. Block Hunt. Hunt, Draw My Thing, My Strike biliyoruz. Bunu bir oynayayım bakayım. Merak ettim bunu da. Nasıl bir şey? Tamam, Leaper Hunter Kit. Bu da başlıyor. Bakalım bunun mantığı ne? Block Hunt. Anlayacağız. Bakalım. Ya çünkü bizim mini games'ler biliyorsunuz. Fix hep onları oynuyoruz. Bu da böyle değişik, hani tüm mini games'leri böyle hızlı hızlı tek tek hem öğrenmeye çalıştığım hem de oynamaya çalıştığım bir seri demeyeyim. Ara sıra böyle yapabilirim. Farklı serverlarda da olabilir de bu server iyi. Şimdi ne yapacağız? Uf, okum var. Olay ne burada? Abi. Ne yapacağız? Ha. Ha, 16 kişi saklanıyor. 4 kişi. Aa, bu hide and seek. Saklambaç. Dur, çok güzel. Aa, gel lan buraya. Gel buraya. Aa, bulan tarafta olmak çok güzel. Saklanan tarafta da oynamak isterim bunu. Yok, bunu direkt, bunu da Selim abi yakalarsa bölüm niyetine yaparız bunu da. Hani bir bölüm sadece saklambaç oynarız. İster misiniz? Bu değil. Oha, adam beni pazara mı yolladı? Hayır. Heh, uçurdum. Tamam, bir taneyi aldım. Şimdi nasıl tahmin edebilirim? Şimdi böyle hani etrafta bir farklılık olarak bulsam. Mesela sen burada mesela sen böyle ne iş lan orada ha? Yo, tamam. Pasta olmuş musunuzdur? Yok, tamam. Abi nasıl bulacağız ki bunları ya? Hop. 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 Ha, buraya yaklaşırsan vuruyor sana. Tamam. Aha, buldu adam bir tane daha. 13 tane daha saklanan var. Allah Allah. Neredeler ya? Muhtemelen zeki biri buradan çıkmıştır bak. Burada kesin bulacağım bir şeyler.
Hatta buradan girmiştir. Hatta ben olsam kesin karpuz olurum. Karpuz olmamış. Neredesin? Saksısın. Abi. Çok ilginç ya bu. Aa! Aha uçuyorum işte ben. Ben dedim, ben olsam karpuz olurum dedim size. Biliyoruz da konuşuyoruz bunları. Dur bakalım. 6 Hunters 11. Aha. Aha. Uçurdum seni. Sesler var. TNT. Tabela değilsin. Buralarda biriniz olmasınız lazım. Ah. Ha. Herkes de saksıları kırıyor. Herkes saksı mı oluyor ya? Saksı değilim ben. Bulamıyorum. Bir de kaçmasalar. Hani paso saklansalar daha keyifli olur bu oyun. Hani hareket etme olmasa bir süre sonra pustuktan sonra. Pusmayan da ölse yani. Adamlar kaçıyor. Yani gerçi kaçma mantıklı ama. Ya bilmiyorum. Bence kaçamasa da hani şöyle olur bak. Atıyorum fark ettim değil mi böyle? Pat koyarım hani. Daha şey olur. Mesela bunlardan hiçbiri değil. Yoksa kaçardı mesela. Oo, müzik. Neyse. Bulamıyorum ya. I give up. Give up, bulamıyorum. Çıkın ortaya. Nereye saklanırsınız be adamlar? Allah Allah. Bizim takım da bulamıyor. 6 kişi arıyor şu an. Aa, yedim seni. Uf. Ulan ne okçuyum be ben. Gel gel gel. Aha gördüm gördüm gördüm. Dur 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 dur. Abi oradan mı gitti? Abi koskoca saksıyı kaç ha. Saksıyı kaçırmayın, gözünüzü seveyim. İnşallah aldılar. Tamam. Lan hanginizsiniz ya? Ulan kıl oldum etrafa rastgele atacağım şimdi, tek atacağım birine ha.
Yok, bulamıyoruz ya. Daha fazla uğraşmayacağım bununla. Çıkış yapıyorum. Bilmiyorum ya, böyle daha akıcı olabilir bu oyun. Daha küçük bir harita olabilir en azından. Yani bu ne? Etrafta çok şey var. O yüzden bulunmuyor. Çok da sıkılmayın diye değiştirdim. Block Hunt demek ki hide and seek gibi bir şey. Clans Alpha. Dominate Team Deathmatch. Capture the flag. Capture the flag oynayalım. Flag. Şuna girelim. Bayrak kapmaca oynayalım. Ben Ranger olayım. Ranger olayım ha, tamam. Hadi bakalım bayrak kapmaca. Red Team 0 captures, Blue Team 0, biz mavi teams. Yardırın çocuklar. Çocuklar yeter ki inanın. Ha bak, bu bizim bayrağımız çok güzel. Ben her zaman böyle Call of Duty'de de böyle bayrak kapmacayı sevmişimdir. Nedense çok hoşuma gidiyor. Yani sen alıyorsun sonra bir bakıyorsun ulan gidiyor, ne yapacağız lan, geri gelin. İşte derken Roger sesi geliyor. O bir güven veriyor işte. Aha. Uf. Ulan ne okçuyum be ben. Bunu dedikten sonra bir atış bile vuramadı ama işte takım arkadaşı böyle bir şey. Ama iki tane vurdum. Çok iyi. Dostum ben seni arkadan koruyorum, tamam mı? Yardır. Tüm bayrakları kapalım. Alayını kapalım. Alayını kapalım. Alayını kapalım. Alayını kapalım. Nerede? Kırmızı bayrak orada. Al işte. Aa, kaçın! Kaç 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 kaç. Arkana bile bakma. Oo lan sen ne işsin lan? Sen bizim bayrağı nasıl alıyorsun? Sen bizim bayrağı nasıl alıyorsun ha? Oha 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 oha. Hepsi geldi, hepsi geldi. Kaçın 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 kaçın. Oo, arkana bakma, arkana bakma. Tamam, alın bayrağımızı. 3'e tek yapamam. Ulan size ikinize birden dalarım diyeceğim şimdi Selim abi gibi. O öyle çakarım işte beynine. Bana şekil şukul yapma. Gel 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 gel. Adamsan yaklaş. Adamsan yaklaş, vurayım beynine. Buradan gelecek. Onu indir baba. Geldim geldim geldim. Vur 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 vur. Ağzına ağzına. Al işte. Ne oldu? Vurduk değil mi kılıcı? Çok iyi. Abi yalnız bizim bayrak kapmamız lazım. Takımda bir tek ben mi gidiyorum ileri? Yapmayın ya. Yiyeceğim oğlum seni. Lan eski Legolas'lardan kim? Uf, onu bile vurdum be. Yardır be oğlum be. Biraz bayrak kapmamız lazım. Gençlik, takip edin beni. Her takıma bir commander'ın ihtiyacı var.
Oo, okum bitti. Ulan oğlum seni indireceğim. Buranın okçusu benim. Buranın okçusu benim, tamam mı? Buranın okçusu benim. Buranın okçusu benim. Buranın okçusu benim. Ha ne oldu? Ha buranın okçusu benim dedim sana. Aklını alırım. Mavi bayrak nerede? Şu an iyi bir performans göstersem de bizim takım bayrak çalamıyor. İlla ben mi çalayım? Oo bu ne lan büyücü? Oha. Aa bu çok iyiymiş büyücü olayı. Ulan oğlum ikinize birden dalamam. Dalamam dalamam dalamam. Şaka yaptım şaka yaptım, kaçıyorum. Artık oraya girdim mi bir şey demeyeceksin ölürsen yani. Ama bizim takım please capture ya. O zaman Sarp Atilla kapması için böyle olması lazım ki anca o zaman yardırabilir. Şimdi bunlar bize şup, bir dakika, water bottle, tamam. Şu an var ya alayınıza giderim oğlum. Alayınızı indireceğim şimdi bak iyi bak. Geliyor. Okçu bize yaramadı. Tamam, okçuyu çok seviyoruz. Ama şu büyücü de iyi duvar koyuyor ya. Sevdim ben o işi. Sarp Atilla is coming. Hop hop hop. Nasıl çalıyoruz? Nasıl çalıyoruz? Çalmayı bilmiyorum. Oo, oo, oo. Oo, hala bizimki çalınıyor. Ya takım. Başlayacağım yapacağınız işe ha. Şurada oyun oynamaya çalışıyoruz. Yaptığınız işe bak. Yak. Yak onu. Oha. Abi beni de yaktı. Yapmayın. Yapmayın. Tamam indireceğiz indireceğiz. Hadi. Hadi hep beraber gidelim alırız. Tamam onlar bizim oraya gidiyor. Yardır baba. Ölümüne kapış. Ölümüne. Sarp Atilla stol. Sarp Atilla stol. Yardırıyor. Aha. Sarp Atilla. Ha koşamıyor mu? Ha koşamıyoruz biz. Böyle gideceğiz. Aynen geriye atıyor. Koşmak yok. Sarp Atilla is coming. Lan! Lan şunu indirin. Oo, kırmızı takım geliyor. Oo! Oo! Oo!
Yeter ulan, yakacağım hepsini, hepinizi, gelin buraya. Çok sinirlendim Sarp. <laughs> Abi cidden çok sinirlendim ama. Hani mage? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bu ne? Oo, dur dur dur. Gel buraya. Gel. Ne oldu? Ha? Ha? Hop. Lan kim vurdu beynime ya? Ulan neyse, bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum, takım var. 3 tane kaptırmışız ya. Neredeyim lan ben? Ha. Tamam ya, neyse artık keyfime bakacağım. Ranger alıyorum. Buradan gelene çakacağım, gidene çakacağım. My name is Legolas. Yerli Legolas. Yerli Legolas derler bana. Bilir misiniz? Bak böyle çakarım ben. Ölme. Ne yapıyor lan bizimki? Uf. Uuu, Sarp Atilla. Görmeden vurdu. Görmeden vurdu. Sizin içindi bu. Görmeden attı. Yerli Legolas derler bana. Bak bak, kaçacağını sanıyor. Oğlum sen bana atsan ne olacak? He? Hadi kaçtın diyelim. Kaçabilecek mi? Bak kaçamazdı da. Neyse var ya, ucuz yırttın ha. Uyuz. Uyuz. Ucuz yırttı cidden. İndiriyordum beynine oku. Güzel. Güzel bu da. Ben oynamak istemiyorsam ne yapacağım? Lobiye dönmek istiyorum belki. Niye onu alıyorsun oradan? Niye? Mineplex niye? Mineplex'te de serverlar iğrenç. Böyle atıyorum 8-8 ya. Birine bastığında yer değiştiriyor. Aynı server'a giremiyoruz falan arada Selim abiyle. Başka ne oynayabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Wizards hiç ilgimi çekmiyor niyeyse. Draw My Thing, Mind Strike. Valla bu kadar yeterli bence. Kısa, temiz, birkaç mini games oldu. Eğer beğenirseniz ara sıra böyle diğer mini gamesleri de oynayacağım. Başka diyecek bir şey yok. Keyifliydi. Capture Flag keyifli. Takım kötü olmasa ben bayağı indirirdim. Neyse. Bu arada arkadaşlar şurada yani sizin sağ üstünüzde çıkan karta tıklayarak çok güzel bir The Lab videomuz vardı. Selim abiyle o videoya ulaşabilirsiniz. Çok keyifliydi. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.